Tamam, sorun yok. Tamam, dur. Baro seçimlerindeyiz. Bir avukat olarak nasıl bir gün bekliyorsunuz?
Evet. Va evet, şimdi baro seçimlerimiz öncelikle baromuza, Eskişehir Baromuza hayırlı olsun. Bugün duyduğum kadarıyla bin altı yüz meslektaşımız şu anda Eskişehir Barosu'na kayıtlı. Ee, özellikle avukat sorunlarının bir fiil dile getirildiği, avukatların başı sıkıştığı zaman başvurduğu, her zaman onların yanında olan Eskişehir Barosu'nun bu genel kurulunda hayırlı olmasını diliyorum. Tek bir liste var, bağımsız adaylar var. Umarım baromuza hayırlı uğurlu olur diye düşünüyorum.
Hüseyin Bey merhaba.
Merhabalar.
Bugün bağımsız adaysınız.
Evet.
Neden böyle bir karar aldınız? Anlatır mısınız?
Ee, şimdi biz Eskişehir Barosu Olağan Genel Kurulu'ndayız. Şehrimize baromuzun genel kurulu umarım hayırlı uğurlu olur. Ee, ben iki bin on dokuzdan beri yönetim kurulu üyesiyim. Ee, Sayın Başkan'ın böyle bir takdiri olmuş. Kendi listesini kendi hazırlama gibi bir takdir yetkisi var tabii ki baro başkan adaylarının. Mevcutta da baro başkanımız. Ama ben de baroya hizmet ettiğini düşünen bir meslektaş olarak barodaki hizmetimize devam etmek, komisyonlardaki hizmetlerimize devam etmek için böyle bir hakkımı kullandım. Bağımsız yönetim kurulu adayıyım. Genç meslektaşlarımızla, gençleşen bu baroda daha iyi, farklı, üstadların deneyimlerini de birleştirerek güzel bir yol izlemek istiyoruz. Teveccühlerini gösterirlerse meslektaşlarımız iki bin yirmi dörde kadar verimli, dinamik, vizyonu geniş bir baro olarak çalışmaya devam edeceğiz inşallah.
Aday, aday olduğunuzu duyurduktan sonra birçok ziyaret de gerçekleştirdiniz.
Z- zaten çok fazla geziyordum.
Nasıl geri dönüşler aldınız?
Aday olduktan sonra da bu gezilerimi hızlandırdım. Şunu söylüyorum her zaman, meslektaş dayanışması önemlidir. Bizim bizden başka yanımızda olabilecek, ilk başta yanımızda olacak bir ba-, başka meslek örgütü yoktur. Onun için dokunursan, gidersen, derdini dinlersen o kişi değerlidir. Benim amacım da buydu. Bundan sonra da bütün ziyaretlerim devam edecek. Hedefim bin altı yüz avukat.
Tabii umudunuz var değil mi?
Aynen.
Seçilmeyi bekliyorsunuz.
Umudum var inşallah. Çünkü çok iyi bir teveccüh var. İnşallah yarın akşam saat beşte sandıklar kapandıktan sonra da güzel sonucu hem değerli Eskişehir halkıyla hem meslektaşlarımızla paylaşırız.
Seçim bekliyorsunuz.
Eskişehir Barosu'nun, daha doğrusu tüm baroların iki tane yüzü var. Bir tanesi doğrudan adaletle ilgilidirler. Adalet dediğim hani böyle yalnız mahkemeye gidip de yargılanmak, işte e, savcı olsun, avukat olsun, hakim olsun, suçlu olsun, suçsuz olsun, bunu ortaya çıkarmak değil de adalet deyince işte yolda yürürken birisine e, yolunu verebilmek, birisinin hakkını yemememek, sınava girerken işte başarılı olanın sınav kazanması, başarısız olanın kazanması, liyakata önem vermek gibi pek çok e, ahlak ve adaletle ilgili durumlar var.
Bunların cismi, cismiyane hali, yani cisimleşmiş hali e, adalette görüyoruz ve bunların da tabii en büyük savunuculardan birisi avukatlar. O yönü var. Avukatlık ve adalet bu yönüyle çok önemli. Bir diğeri de sivil toplum kuruluşu olarak çok önemliler. Sivil toplum kuruluşları demokrasileri yalnız mevcut olan anayasalarıyla ya da işte mevcut işte Cumhurbaşkanı'dır, bakanlardır ya da siyasi partilerdir, onlardan başka sivil toplum kuruluşlarına da büyük ihtiyaç duyarlar. Barolar Türkiye'de ya da yalnız Türkiye'de değil, dünyada sivil toplum örgütlerinin en önemli ayaklarıdır. Hükümet karşısında hiçbir şekilde muhalefet ve direnen kimse istemiyor, dire, kuruluş istemiyor. Bunun için baroyu parçalamak için çok uğraştı ama Türkiye Cumhuriyeti'nin avukatları buna yol vermediler ve hükümetin istediğini yapmadılar. Bu yönüyle de sivil toplum kuruluşu olarak da barolar çok iyi bir şekilde görevlerini yerine getirdiler. Bu demokrasi adına, milletimiz adına, ülkemiz adına iyi bir kazançtır. Şu anda bir de seçim yapacaklar. Burada dileriz kim haklıysa, kim hak ediyorsa, kime, kime avukatlarımız teveccüh gösterecekse o seçilir ama ister o seçilsin, ister bu seçilsin. Önemli değil. Türkiye'de baroların, avukatların oturmuş bir tarzları var, usuller var. Ben onu yine devam edeceğine ve ülkemize, adalete hizmet edeceklerinden eminim.
Efendim, eski baro başkanı Metin Feyzioğlu'nun büyükelçi olarak atanmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi ne diyeyim, yani bu deminki konuştuklarımızın hiçbirisine girmeyen tamamen kategori dışı bir hadise. Zaten en başta Türkiye'deki avukatların ters e, tutumuna, davranışına, yani üyelerinin davranışına ters tutan bir baro başkanı oldu. Çok hükümet yanlısı politikalar uyguladı. Şu anda da öyle gözüküyor ki burada ödülünü almış gibi sanki.
Efendim, bir de mecliste ilk on üç maddesi kabul edilen bir dezenformasyon yasası var biliyorsunuz. Sansür yasası olarak da adlandırılıyor.
Doğru.
Siz bu konuda neler düşünüyorsunuz?
Doğru. Bu yasanın on dört maddesi görüşüldü. Toplam kırk maddelik bir yasa. Bu yasa içler acısı. Bu yasa şu: hükümet, ben elimde yeterince milletvekili sayısı var. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bunu geçiririm. Tamamen bunun üzerine kurulmuş bir e, mizansen var ve bunun üzerine devam ediyor. Halbuki şu olması lazım. Biz işte bunu getiriyoruz ama işte diğer siyasi partiler ne diyor? Bundan daha önemlisi sivil toplum örgütleri ne diyor? Basın kuruluşları ne diyor? Basın demokrasilerde olmazsa olmaz. Demokrasilerin beşinci gücü. Bunlar dikkate alınmadan ben yaptım oldu havasında. Ama bunun kabul edilir bir yanı yok. Bunun yürüyeceğini ve e, işlerini kazanacağını ihtimal vermiyorum. Anayasa Mahkemesi olsun, bizim oradaki e, parlamentodaki mücadelemiz olsun. İnşallah bunları e, durduracağız.
iki bin yirmi üçte altılı masa iktidara gelse bu yasa uygulanmayacak mı yani? Onu mu anlayabiliriz?
Tabii ki yani şu andaki ben ki ferdi konuşabilirim. Ben kendi adıma uygulanmaması için elimden geleni yaparım ama tabii ki genel başkanlarımız var, partilerin orada gerekli kuruluşları var, organlar var. Onlar değerlendirecek. Ben bunun uygulanabilir olduğuna ya da uygulanacağına ihtimal vermiyorum. Bu hükümet gittikten sonra hangi hükümet gelirse gelsin bundan daha kötü olamaz ve bu tür yasaları da uygulamaz. İhtimal vermiyorum.
Çok teşekkür ederiz efendim. Bir avukat olarak bugün baro seçimlerindesiniz. Bugün nasıl bir gün bekliyorsunuz?
Evet. Tabii şimdi bugün baromuzun rutin e, genel kurulunun başladığı dönem. E, ben yeni dönemde görev alacak arkadaşları başarılar diyorum. Muhtemelen bir gençleşme, yeni bir dinamizm getireceğini değerlendiriyorum. Baromuz Eskişehir'imize değer katıyor. E, ben yeni yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımızın da aynı şekilde değer katacağına inanıyor ve biliyorum. Bu kapsamda bugün istişarelerin olacağı bir gün. E, bizi de yirmi beşinci yıl dolmuş olması sebebiyle herhalde biraz yaşlandığımızı hissediyoruz. yirmi beşinci yıl plaketi takdim edeceklermiş. E, o yüzden ayrıca bir önemi var bizim için. Bundan sonraki süreçte yarın genel kurulun e, tüm avukat meslektaşlarımıza, baromuza hayırlı olmasını diliyorum. Hayırlar getirmesini diliyorum. E, sağlık sıhhat içerisinde, huzur içerisinde ailesi ve sevdikleriyle yönetim kurulu üyelerimize görev yapmalarını diliyorum. Teşekkür ederim.
Sizi yakalamışken dezenformasyon yasasını da sormam lazım. İlk, ilk on dört maddesi kabul edildi. Siz nasıl bakıyorsunuz bu olaya?
Bakın şimdi dezenformasyon yasası özellikle bunu şöyle yapmak, hukuk
Bize yarıyor yani, biz de artık basın, resmi basın kuruluşu oluyoruz.
Ta, tabii ki şimdi şöyle e, bu yasanın temelinde insan hak ve özgürlüklerini dikkate alırken, iletişim özgürlüğünü dikkate alırken aynı zamanda kişi hak ve özgürlüklerine e, girme ve duhul etme noktasında da bir sınırlandırmanın olması gerektiği açık. Dolayısıyla bu yasaya Türkiye'nin acilen ihtiyacı var. E, hepimizin doğru bilgiyi en kısa ve net bir şekilde öğrenmemiz lazım. Yalan bilginin eder değeri kadar bazen doğru bilgi aynı eder değere ulaşmıyor. Yalanla beslenen genç nesil maalesef e, okuyarak öğrenmek yerine o dezenformasyondan kaynaklı bilgi birikimini daha kısa elde ettiğini değerlendirerek doğru varsayarak kabul ediyor. Bunun bir an önce e, toplumun gelişimine, değişimine, gençlerin bilgilendirilmesine örnek olması adına e, düzenlenmesi gerekiyordu. Ben bu düzenlemenin e, bu vesileyle yapılmış olmasından son derece mutluyum.
Aramızdan ayrılarak ebediyete irtihal eden meslektaşlarımızı bir kez daha saygı ve rahmetle anıyorum. Genel kurulumuzun baromuza ve meslektaşlarımıza hayırlı olmasını diliyorum. Başta birlikte çalıştığım icra organı olan yönetim kurulu üyelerim olmak üzere, disiplin kurulu üyelerim, denetleme kurulu üyelerim ve Türkiye Barolar Birliği delegelerimize iki yıllık süreç içerisinde baromuza yapmış oldukları katkılardan ve emeklerden dolayı ayrı ayrı teşekkür ediyorum. iki bin on sekiz yılından bu yana Eskişehir Barosu Başkanlığı gibi onurlu bir görevi bana layık gören Eskişehir Barosu'na kayıtlı tüm meslektaşlarıma da huzurlarınızda teşekkürlerimi sunuyorum. Ülkemizin içinden geçtiği bu zorlu süreçte Eskişehir Barosu Başkanlığı gibi onurlu, bir o kadar zor bir görevi bana layık gören meslektaşlarıma görev sürem boyunca layık olmaya çalıştım. Her zaman birinci önceliğimizi baromuzun menfaatleri ve meslektaşlarımızın menfaatleri olarak gördük. Meslektaşlarımıza karşı hiçbir zaman ayrımcı bir müdahalede bulunmadık. Tüm meslektaşlarıma eşit mesafede olan bir yönetim anlayışını ortaya koyduk. Sadece baromuzun ve meslektaşlarımızın menfaatlerini korumakla kalmadık. Toplumsal olaylarda da Eskişehir Barosu'nun tarihine yakışır bir misyona sahip çıkarak her zaman yer aldık. Hukuksuzluklara karşı gerek kadına karşı şiddet, gerek çocuk istismarı, gerekse kent ve çevreye zararlı gördüğümüz her türlü faaliyette Eskişehir Barosu var oldu, bütün davalarda taraf oldu. Bundan sonra da aynı kararlılıkla taraf olmaya devam edeceğiz. Biz avukatız. Yargının asli ve kurucu unsuru olan savunmayı temsil ediyoruz. Her türlü tahakküm odaklarına karşı özgürlüğünü ve bağımsızlığını korumasını bilen ve hukukun üstünlüğüne inanan kişileriz. Bu nedenle kimseden sus payı istemiyoruz. Ricada bulunmuyoruz. Hak talep ediyoruz. Hak verilmez, alınır diyoruz. Hukuksuzluklara karşı boyun eğmiyoruz. Hukuksuzluk kimden ve nereden gelirse gelsin duruşumuzu ve anlayışımızı değiştirmiyoruz, değiştirmeyeceğiz de. Değerli meslektaşlarım, kıymetli misafirler, ülkemizde maalesef eskisinden daha ciddi ve ağır adalet sorunuyla karşı karşıyayız. Hukukun üstünlüğünü, yargı bağımsızlığını, adil yargılanmayı, temel hak ve özgürlükleri önemsemeyen, hukuka değer atfetmeyen bir düzende adalet beklemek hayaldir. Ülkemizde hukuk devleti sorunu, yargı bağımsızlığı sorunu çözülmeden ülkemizdeki adalet sistemini istenilen seviyeye getirmek de mümkün değildir.
Bu bir anlayış sorunudur. Yaşadığımız bu sorunlar yurttaşımızı doğrudan etkilediği gibi biz avukatların da mesleklerini icra ederken çok ciddi bir dirençle karşılaşmasına sebebiyet vermektedir. Avukatlar olarak içinde yaşadığımız sorunlar bir sistem sorunudur ve Türkiye'nin tanımladığımız hukuk düzeninden kaynaklanmaktadır. Yıllardır çözüm bekleyen mesleki sorunlarımız çözülmediği gibi her geçen gün üzerine yeni sorunlar üretilmektedir. Bu bakış açısıyla çözülmesi de mümkün değildir. Temel sorunları göremeyenlerin ürettiği çözüm yöntemleri de artık günü kurtarmaya dahi yetmemektedir. Denetlenmeyen, hesap vermeyen, yaptırıma tabi tutulmayan bir sistem hukuksuzluğu doğuran başlıca sebeptir. Biz avukatlar ve onların meslek örgütü barolar her türlü hukuksuzluğa karşı tarafız. Bizlerin mücadelesi siyasi bir mücadele değil, hukuksuz uygulamalara karşı bir duruştur. Bu duruş, yurttaşın hak ve hukukunun korunmasını sağlamaya yönelik bir duruştur. Kimse bizim bu tavrımızdan rahatsız olmasın. Unutulmasın ki adalet bir gün herkese lazım olacaktır. Kurucu liderimiz, ebedi başkomutanımız, ışığımız, yol göstericimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk, adalet gücü bağımsız olmayan bir milletin devlet halinde varlığı kabul olunamaz diyerek yargı bağımsızlığının önemine vurgu yapmıştır. Ve Türkiye Cumhuriyeti'ni bu temeller üzerine inşa etmiştir. Ancak günümüzde bu anlayıştan maalesef eser kalmamıştır. Başta yönetenlerin yargı bağımsızlığına saygı duyması gereklidir. Bugün ülkemizde yargı bağımsızlığının bu kadar gündemde olmasının sebebi yargının maalesef bağımlı hale getirilmesi ve ısrarla getirilmek istenmesidir. Yargı bağımsızlığının sağlanmaması ülkemizde yaşayan hiçbir yurttaşımızın hukuki güveninin olmamasında beraberinde getirmektedir. Kendisini güvende hissetmeyen bir yurttaşın da devlete olan bağlılığı ortadan kalkacaktır. Bu durumun sonu kaostur. Herkesin kendi hakkını aramaya başladığı bir sistemde ortada devletin varlığından söz edilemez. Bu nedenle yönetenlerin yargı bağımsızlığını sağlaması devletimizin ikbali için de önem arz etmektedir. Yönetenlerin öncelikli görevi de budur. Değerli meslektaşlarım, kıymetli misafirler, adalete olan güvenin yeniden tesis edildiği, Adil kararların alındığı, hukuka saygının esas olduğu, tüm vatandaşların kendisini hukuki güvenlik içerisinde hissettiği bir Türkiye özlemiyle sözlerime burada son verirken genel kurulun baromuza, meslektaşlarımıza ve şehrimize hayırlı olmasını diler. Katılımlarınızdan dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkürlerimi sunar, saygılarımı iletiyorum efendim. Sağ olun, var olun.
Fakat tam da hayallerimdeki gibi oldu. Değerli üstadlarımın, sevgili dönem arkadaşlarımın ve genç meslektaşlarımızın huzurunda benim hayatımda en büyük dönüm noktalarından birisi olan Eskişehir'in hocası Profesör Doktor Yılmaz Büyükerşen hocamızın elinden ve sevgili yol arkadaşım, hayat arkadaşım, eşim, meslektaşım Aydın Ünlüce ile beraber almaktan dolayı çok çok mutluyum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Kim var sırada şimdi? Mustafa Özkan burada mı acaba? Bakalım eğer burada Mustafa Özkan Bey burada mı? Bunu Muhammed. Biraz orta oldu. Çiğdem burada. Kim var burada mı?
Adını.
Sayın milletvekillerim, değerli belediye başkanlarım, değerli protokol, sayın divan. Ben de sadece teşekkür etmek için söz aldım. Tabii genç meslektaşlarımız için bizler yirmi beş yılını dolduran, yirmi beş yılı doldurmanın nasıl geçtiğini anlamayan meslektaşlarız. Hamdolsun yirmi beş yıl anlamısıyla baromuzun önderliğinde şehrimize hizmet etme şansı bulduk. Ben bu bağlamda daha önceki süreçte görev yapan tüm yönetim kurulu üyelerini tebrik ediyorum. Hizmetleri için teşekkür ediyorum. Eski baro başkanlarımıza teşekkür ediyorum. Meslektaşlarımızdan ahirete irtihal edenlere rahmet diliyorum. Yeni yönetimde görev alacak meslektaşlarımı şimdiden tebrik ediyorum, başarılar diliyorum.
Belki adet değil ama bir daha böyle bir toplantıya katılabilir miyim? Bu fırsatı bulabilir miyim? Bilmiyorum. Bu nedenle iki cümle etmek istiyorum. Demin Zihni kardeşim yirmi beş yıl dedi. Ben on yedi yıl hakimlik, Eskişehir'de geçen on sene hakimlikten sonra yirmi beş yılda avukatlık mesleğini icra ettim ve çok şükür bugüne geldik. Bunun on, yirmi beş sene avukatlık ve on sene hakimliği Eskişehir'de tamamladım. Baro mensubu olmak, şuna kesinlikle inanıyorum, hakimlikten de, savcılıktan da son derece zor, son derece sorumlu ve asil bir meslek.
Hakimken, savcıyken gücümüzü kamu otoritesine dayandırıp ona göre hizmet veriyorduk. Pek fazla hesap verebilir bir makamda değildim. Kendi vicdanımla baş başaydım. Ama avukatlık insana doğrudan temas eden, doğrudan insanla birlikte hareket eden bir meslek ve sorumluluk isteyen bir meslek. Bunu yaptım, gururla yaptım, mutluyum, huzurluyum. Hepinize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Sözüm bu kadar.
Teşekkür ederim. Teşekkürler. Sağ olun.